Merhabalar, Migros T V'ye hoş geldiniz. Ben Asuman Kerkez. Bugün Doktor Oetker'in katkılarıyla size harika bir keşküllü katmer yapacağım. Hani böyle Türk mutfağı ileriki nesillere kadar ulaşsın, arşivlensin, yapılsın diye her zaman anlatıyoruz ama zamanımızda akşamın belli bir saatinde eve gidiyoruz mesela. Bu lezzetlerin çok daha pratik halini Doktor Oetker bizler için hazırlamış ve en önemli noktası da onların gerçek lezzetine birebir uyması. Sakızlı muhallebi, sütlaç, aşure, irmik tatlısı, keşkül, birbirinden güzel çeşitleri var. Ben bugün keşkülü seçtim çünkü minicik hikayesini anlatmak istiyorum size. Derler ki keşkül derviş çantasıdır. Çünkü eskiden hani kapkacağın da çok az olduğu zamanlarda Hindistan cevizini bölerek içini oyarak kuruttuktan sonra bir çanta gibi kullanırdı dervişler ve bunu alıp gece tebdili kıyafetle gidip de para toplarlardı. Burada önemli olan nefis terbiyesiydi ve toplanan paralar da ihtiyacı olanlar için kullanılırdı. Sadece bir tatlı değil aslında bu bizim için çok önemli ve bunu gayet pratik bir şekilde hemen birkaç dakikada hazırlamak inanın çok büyük bir imkan. Şimdi ben size keşkülü pişireceğim ama hafif tereyağıyla da güzel bir katmer haline getireceğim. Dedik ya Türk mutfağı çok önemli diye, her bir çeşidimiz ayrı ayrı bizim için çok kıymetli. İstiyoruz ki onların pratik yapım şekillerini sizlere gösterelim. Bir ölçü normalde üç buçuk su bardağı süt ama ben birazcık daha katı yapacağım ki katmerin kıvamını bozmasın, içerisinde daha krema kıvamında kalsın diye üç su bardağı süt kullanacağım. Şöyle alıyorum tencereye. Daha önceden ölçtüğüm sütümü ekliyorum. Soğuk süt kullandığım için topaklaşma olmuyor. Hızlı hızlı karıştırarak güzel bir muhallebi hazırlayacağım. Bu arada eğer hazır baklavalık yufka kullanıyorsanız benim gibi muhallebi, keşkül hazır olana kadar üzerini kapatın. Havayla temas ettikçe kuruyor çünkü. Keşkülün içerisinde badem var. Çok hoş bir badem aroması vuruyor böyle damağınıza. E biz de katmere fıstık koyacağız. Çok keyifli bir birliktelik olacak ikisi. Kaynayana kadar aralıksız karıştıracağım. Birazcık kıvama gelince ocaktan alacağım.
Karıştırarak güzelce pişirdim. Kıvama geldi. Artık ocaktan alıyorum. Tereyağını eriteceğim. Tatlımız çok pratik. Tereyağı da ona böyle farklı bir aroma katıyor. Ölçümüz fazla tabii ki. Tereyağını da eritiyorum. Şimdi ben özellikle bir tane sizlere göstermek için yapacağım. Malzememiz bol. Ee, bu ölçüden en az dört beş tane tatlı çıkar, katmer çıkar. Ben şimdi eritip hemen bir tane sizlere göstermek için yapacağım. Mümkün olduğu kadar pişirdiğiniz anda servis yapmanız lazım. Beklememesi lazım, o da önemli. Baklavalık yufka kullandıysanız bilirsiniz çok hassas bir malzemedir. Çok çabuk hareket etmeniz gerekir. O yüzden şansımı zorlamayayım diye iki tane alıp üzerini kapatacağım tekrar. İlk katını açtım. Şöyle bir iğnelensin diye bekliyorum tereyağı. Çok yakmayacağım ama azıcık lezzeti çıksın. Ayrıca normalde şeker kullanmıyoruz. Ama isteyen katmerin üzerine azıcık bal gezdirebilir. Bu tamamen kendi isteğinize bağlı. Tamamdır. Şöyle bunu bir kişilik porsiyon olarak düşündüğümüzde bir kaşıktan birazcık fazla tereyağı koydum. Her tarafına gelsin istiyorum. Biraz kenarlarına ekleme yaptım, itiraf ediyorum. Çok az bir pıt pıtlayacağım. Bu arada tabii ben bu işlemleri yaparken keşkül birazcık bir nefes aldı. Soğumadı ama en azından yufkamı böyle o gevrekliğini almayacak. Tam uygun bir kıvamda. Siz evde yaparken hani böyle bir on beş dakika falan bekletebilirsiniz. Zamanınız varsa. Şu kıvama bakar mısınız? Çok tatlı, akışkan böyle krema kıvamı verecek içinde. İsterseniz fırında pişirebilirsiniz. Hani böyle Antep'teki katmer havası e, yüksek ısıda mutlaka pişirmeniz gerekiyor. Ama ben şimdi tavada hemen sizler için pişireceğim. Biraz bol kese fıstık, fındık, ceviz, istediğiniz herhangi bir malzemeyi de kullanabilirsiniz. Şöyle bohça gibi katlıyorum.
Katmer hazır. Şimdi buraları azıcık toplayayım, tavayı ocağa alayım, pişirmeye başlayalım. Tavayı şöyle elimizle bir kontrol ediyoruz. Sıcak olması lazım. Olmuş gibi. Minnacık bir tereyağı hafif gezdirdim. Tatlımı alıp hemen pişireceğim. Hani böyle akşam canınız bir tatlı ister. İşte kalkıp yapmayı kendinize yediremezsiniz. Evdeki birisi istesin, onun bahanesiyle yapayım dersiniz. Bunu bir defa yaparsanız kesin öyle bir tatlı olacak. Hemen böyle akşam beş dakika on dakika vakit ayırıp nefis bir tatlı hazırlayabileceksiniz. Tabii yanına çay ya da kahve, ıhlamur, ne isterseniz. Özellikle bekliyorum, iyice kızardıktan sonra çevireceğim. Sadece birer defa çevireceğim. Ben bugün tabii ki keşküllü katmer yaptım ama Doktor Oetker'in diğer tatlıları da birbirinden pratik. Siz kendiniz farklı böyle sentez lezzetler oluşturabilirsiniz. Tek sınırınız aslında hayal gücünüz. Yaklaşık bir buçuk dakika kadar sadece pişti, bence oldu. Hadi bir çevirelim artık. Ben iftarda yemek için kendime biraz daha keşkül ayırdım. Şöyle. Biraz orman meyvesi. Çok keyifli bir sunum yapacağım. Zaten pişti gibi kokular geliyor. Bakayım. Çok güzel, çok keyifli. Şöyle göstereyim. Evet. Dörde keselim. Üzerine katmerci ustalar böyle bastırarak keserler ya. Aynı o şekilde kesin. İçindeki keşkülün muhallebisi dağılmasın. Tabii ki bolca fıstık. Sizler için Ramazan tatlılarından çok keyifli, buram buram Türk mutfağı kokan bir tarif hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Doktor Oetker'in katkılarıyla hazırladığımız bu keşküllü katmer bence çok lezzetli oldu. Migros T V kanalına abone olun, beğenin ve paylaşın lütfen. Haftaya yine birbirinden güzel Ramazan lezzetlerinden bir tanesiyle sizlerle olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.